Hocam e, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Muhammed Bulut. Ee, diş hekimiyim. Hacettepe Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Ee, Ankara'da çalıştım. Özel sektörde. Burada Akçakoca Devlet Hastanesi'nde e, hizmet verdim. Daha sonrasında e, Akdent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğini açarak Akçakoca'mıza e, yeni bir hizmet e, etme e, şekline girdik.
Girdiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Şimdi diş e, hekimliği çok hassas bir e, meslek. Özellikle bu dönemde, pandemi döneminde.
Tabii.
E, işletmenizi gezdik, e, izledik. E, neler var? Teknik olarak anlatır mısınız?
Şöyle, e, özellikle bu pandemi döneminde de e, hijyen bir kere had safhada olması gerekiyor.
Evet.
E, artı yaptığımız bütün tedaviler en teknolojik, hastaya en kısa sürede hizmetin yapılacağı, en güzel hizmetin yapılacağı tedaviler olmak zorunda. E, yani bir Akçakoca'nın sadece Akçakoca nezdinde de değil, Akçakoca olsun, Düzce olsun, e, hastamız, misafirimiz kim olursa en olması gereken şartlarda güncel diş hekimliği statüsü nedir, güncel şartlar nedir, hepsini tam olarak iki bin yirmi şartlarında hep bütün tedaviler yapılabiliyor. Bütün tedavileri vermeye çalışıyoruz. En güzel hizmeti en güzel şekilde vermeye çalışıyoruz.
Bütün derken e, netleştirebilir miyiz? Mesela ne var bütün derken? İçinde neler var?
Şöyle neler var? Yani hastamıza en güncel ne istiyor? İmplant tedavisi olsun, zirkonyum kaplama olsun, normal porselen kaplamalar, total protez, parsiyel protez, bu hastalarımızın dediği çıt çıtlı protez. Ee, yani onun dışında rutin zaten diş hekimliğinde yapılan kanal, dolgu hizmetleri, çekim hizmetleri zaten bunlar var. Onun dışında yapabileceğimiz lamine kaplamalar, e, diş teli tedavisi, diş eti tedavilerinin kapsamlı, en kapsamlı şekilde olanları dahil şu an yapılmakta. Ee, Akçakoca'mızı en iyi şekilde hizmet verecek şekilde biz bunu planladık. Yani buradan hastanın başka bir yere, Ankara'ya, İstanbul'a, büyük bir üniversite hastanesine, büyük bir hastaneye gitmesine gerek kalmayacak şekilde en kapsamlı şekilde açmaya çalıştık yani işletmemizde. Elimizden geldiğince en iyi hizmeti nasıl verebiliriz? Ee, en güzel nasıl hizmet ederiz? Bunun için de çalıştık, çalışıyoruz inşallah.
Hocam pandemi döneminde yasaklarla ve serbestlikle alakalı bilgi verebilir misiniz?
Şöyle, pandemi döneminde zaten sokağa çıkma yasağında hastalarımızı e, en azından randevu yazarak işlemlerini aksatmadan devam edebiliyoruz. Yani hastalarımız için, bizim için sokağa çıkma yasağı sıkıntı olmuyor. Ee, akşam dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var. Akşam dokuzdan sonra da yine hastalarımızın sıkıntıları olduğunda, acil tedavileri olduğunda, rutin tedavilerin devamı gerektiğinde tekrar yine randevulu bir şekilde hastalarımız gelebiliyorlar. Bunları hiçbir şekilde aksatmıyoruz.
Evet. Peki hocam son olarak e, biz e, Akçakoca halkına bir mesajınız var mı?
Yani Akçakoca halkına şöyle bir mesajım var. Ee, Akçakoca halkının alabileceği en iyi hizmeti, en güzel hizmeti vermek için buradayız. Artı Akçakoca halkı kendisi gezsin, görsün, gelsin, baksın. Biz burada ücretsiz bir şekilde muayenesini, gerekli panoramik filmlerini, periapikal filmlerini hepsini çekip hastamızı gönül rahatlığıyla gösterip her şeyimizi teşhisimizi koyduktan sonra tedavi olup olmamak tabii ki de yine hastanın kendine kalmış bir şey. Ondan sonra kendisi karar verip evet güzel beğendim hiçbir sıkıntı yok dediği zaman teşhisinin tedavisini de yapıyoruz. Akçakoca'nın en azından gönlü içi rahat olsun yani.
Teşekkür ederim.